Bugün sizlerle birlikte serimize devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki şu ana kadar iki ev yaptık ve bu iki evde de video çektik. Yani tam olarak bu seride tam 4 video çektik. Şimdi 6 olacak. Bugünkü videoyu biraz geç yükledim. Özür dilerim. Biraz şey oldu bugün. Ne bileyim. Dışa falan çıktığımız için çok ilgilenemedim. O yüzden şimdi başlayalım. Bu evin önüne inşa etmek istiyorum evime. Bu olmasın. Başka olsun. Ne olsun? Güzel olsun. İki katlı mı yapsam? Acaba? Ne yapsak bu sefer? Bunu yapalım bu sefer ya. Allah yaptık ya. Seçtim ya. Evet, bugün de bunu yapıyoruz, değil mi? Arkadaşlar bu arada yanımda kardeşim de var. Evimize girelim. Bu evin içindeki konu ne olsun yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer yazmazsanız ben kendim kafama göre bir şey yapacağım. Mesela önceki videoda kuzenleri gelmişti. Bu videoda belki baba tarafından hala falan gelebilir. Şimdi ilk bunların hepsini çöpe atacağım. Ev tek katlı değil mi? <gasps> Oha çok güzel. Ben burayı kendim dekore etmek istiyorum. Ya niye koyuyorlar ki? Zaten kendim dekore edeceğim. Ama şunlar dursun. Orası güzel. Tablo belki bilmiyorum. Şunları çöpe atalım. İstemiyorum çünkü yani kullanacak olsam çöpe atmam. Niye koymuşlar ki? Ha doğru, tek katlı. Şimdi burası buradan başlamak istiyorum ben. Şeyler koyacağım. Şeşli, ay, ne diyorum ya? Şey nasıl? Şezlong. Ha tamam. Şezlong koyacağım. Buradaydı. Da değil. Nasıl ya? Burada değil miydi? Burada değil miydi? Demek ki burada değilmiş. Bu da mı? Hı. Eyo. Nerede bu?
Ya nerede? Bir şey şaka gibi. Evet, şaka. Nasıl yok ya? Burada mı çık? Nerede? Bir şey bulmak bu kadar zor olmamalı ya. Şimdi arkadaşlar siz de 2 saat izliyorsunuz ama yani. Ha, buldum. <coughs> Gitme. Ya da yok ya, mavi olmasın. Fazla oldu herhalde. Heh. Ne ne. Sonra şuraya, sonra şuraya arasına bir tane masa koyacağım. Bir tane şuraya.
Ben su içeceğim.
Tamam. Kaç dakika?
Su içip geliyorum.
Tamam. 3 tane yetermiş aslında. Küçük bir masa lazım bize. Küçük. Küçük. Oğlum oyunda küçük masa yok mu? Hepsi ayı kadar. Neyse tamam, masa koymayacağım. Buraya ben koyacağım. Her yerde bir çöp kutusu olmalı. Onun ikisini buradan almıştık değil mi? Buradan da şey alacağım. Bir tane Allah şuraya bisiklet. Bunun içine koyarsam şu bilmem nesi gibi gözüküyor. Hihi. Oğlum. Zeka fışkırıyor. Aha, bunun içine koyuyorum bir de. Oğlum arkamdakini hareket ettireceğim. Arkandakini. Şuraya koyayım da. Önüne de bir tane basketbol topu. Ah mük. Güzel oldu. Buraya salon. Oha, bu ev çok güzel. O zaman burayı Amerikan mutfak yapacağız. Yani salon mutfak. Çocuk odası. Oğlum banyo için yer yok. Burası nasıl bir ev? O zaman ben burayı tatil evi gibi yapmak istiyorum. Bir dakika. Arkadaşlar ben bunu o zaman tatil evi gibi yapacağım. Yani şu şekilde. Burası hem yatak odası hem de çocuk odası olacak. Burası mutfak olacak. Burayı da lavabo yapacağım. Yani normal evlerde de salon olmuyor. Bildiğiniz üzere küçük otellerde salon olmuyor.
Şimdi niye salona tıklıyorum? İlk böyle tatillerde her şey süslü olur. Bir kere tatil yakın max yatak budur yani. Şaka yapmıyorum. Çok mu köşeye koydum? Şuraya koyayım. Oraya bir sünger atarım. İki tane yatak. Ha böyle akrabalarla şey gelsinler. Tatile gelsinler. Oğlum çok iyi. Ama oraya bir tane daha şundan koyalım. Önceki videodaki kuzeni var ya, onun babasını da yapayım. Arkadaşlar. Öyle kuzenleriyle böyle şey gelsinler, tatile gelsinler. Oğlum çok güzel olmaz mı? Aklıma bir yaşayın, benim aklım. Benim aklım fışkırıyor. Zeka fışkırıyor. Zaten arkadaşlar normal mutfaklarda da şey mutfaklarında böyle tezgah olduğunu ben hatırlamıyorum yani. Var. Biz böyle küçük bir şeye gitmiştik. Küçük bir tane yere gitmiştik. O zaman ben istemiştim böyle, baba bu sefer küçük bir yere gidelim. Küçük olunca çünkü böyle darlanıyorsun ya, çok eğlenceli oluyor. Çok daha güzel olmuş, daha güzel. Yanına küçük bir buzdolabı. Küçük bir konuşamadım ya. Küçük bir buzdolabı. Bu buzdolabı. Buzdolabı değil. Bence. Ha, otellerdeki max buzdolabı bu zaten. Kıyafet dolabını da buraya koyacağım. Buzdolabını kıyafet dolabı olarak hep birlikte kullanacağımız için onu kullanabiliriz. Bunu oraya koysam. Bunu da çok mu tıkışık oldu? Bunu abi yer ayıramaz mıyız? Ha, çocuk yataklarını hep bir araya koyalım. Ay çok yer açıldı. He. Bunu sığabileceği bir yer yok orada. Allah ne oluyor ya. Ağır çekimde. Ha, bunu niye tavana asamıyoruz? Öf. Üf. Canım sıkıldı. Bunu buraya koyacağım ben. Canımı sıkmayın benim. Tuvaletin dibinde olmasını da istemiyorum. Bu bir tuvalet istiyorum ben.
Sonra şöyle bir şey. Bir şey şüpheli. Tepesine şundan. Öyle yapınca daha güzel oluyor. Herkes, bazı kişiler saçma buluyor ama bence güzel. Daha ne arıyorum ben ya? El yıkama yeri yok. Küçük bir şey istiyorum. Ama küçük olsun, bir de tatlı olsun. Güzel. Önde ayna. Oha ne? Hı. Bir de zemin. Heh, en önemli ve en uzun. Bu sefer önemsemeyeceğim çünkü otel yani en önemlisi. Haklı değil miyim? Maynar. Ha, sarı sarı. Ha, cingir cingir. Ha. Buraya böyle mavimsi bir şey yapacağım. Hı, çok güzel. Bunu şaka yapıyorum tabii ki. Beğendiğim mi sen? Bir de bu arada konuşamıyorum. Hı, güzel. Ama onu yatak odası için kullanacağım. Bu yatak odası için güzel. Yatak odasında da 1000 kişi yatıyor. <laughs> Ha, daha güzel. Duvar da okey. Buranın duvarı aslında. Burayı da mı boyayacak? Geleyim. Aa evet, her yeri boyuyor. Bu güzel. Hoş duruyor. Ama buraya da çimen yaparsam her yer çimen olacak. Oha, şey var, klavye. Saçma ya. Şuraya ben bir şey ekleyeceğim. Şey, neydi onu da? Öf, her şeyin ismini unutuyorum. Beyazı. Şunun beyazı. Beyaz. Beyaz. Bu. Bir buraya. Bir buraya. Saçma sapan bir şey. Çöp. Çöp. Onu çöpe atamıyorum. Ben seni çöpe atacağım. Bir dakika, şöyle yapalım. Hı, tamam. Aha, taktık. Burada mı acaba şu tahtalardan biraz daha? Eğer bulamazsam Paris. Neyse başlayalım. Neyse 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Çünkü aile sayısı tamamen 7 oluyor. Burada da böyle akşam bir şeyler yaparlar. Sıcaklar. Kişi de köşede otursun. Bir tane daha şuraya. Bir şey yapacaksam eşit yapmam lazım. Ben öyle bir insanım. Şimdi bunların yemekleri şey geliyormuş hani. Şeyden geliyormuş. Ne onun adı? Böyle sipariş veriyorlarmış, onlar da getiriyormuş. Öyle olsun. Oha, kaç tane geldi? Yuh, masayı da alıp götürüyorum. Bir tane bundan. Yok, gel bir tane daha. Heh. Tamam, geldiklerine böyle yemekleri hazırmış. Hı. Ben çok akıllıyım. Ay, saçma mı olsa? Hı. Evet ya, sipariş verince gelsin. Öyle daha iyi. Bugünkü evimiz de bu şekilde oldu arkadaşlar. Son olarak bir tur yaptıracağım. Kapatalım. Bu şekilde. Şu poto çok saçma durdu ama ne yapayım yani, güzel. Aa, bu sefer erkek kuzeniyle tatile gelsin. Tamam, bu sefer erkek. Evet, bu sefer erkek. Tamam, karar verdim. Ama bu şekilde gidiyor. Burada geldiklerinde yemekleri hazır olsun ya, şey yapma. Bu şekilde. Burası. Ya da erkek de olmayabilir. Tamamen videoyu bitirdikten sonra benim karakter oluştururken ki hissiyatıma bağlı. Yani sonra abla şöyle demiştin, yapmadın falan gibi şeyler kullanmayın lütfen. Çünkü tamamen o zamanki kararıma bağlı. Belki değiştirebilirim kararımı, bilmiyorum. Ya kız ya erkek. Kız olursa önceki videodaki olacak. Erkek olursa tüm karakterleri değiştirmem gerekecek. Çünkü de mutfak. Bir de banyo çok sarı oldu. Banyo biraz pembe yapalım. Biraz pembe banyo. Ya da beyaz olsun yani, sarı ne? İlla sarı, ha pembe. Ne ne. Güzel. Bu güzel. Çocuğum da çok pembe oldu. Öf aman. Çok da güzel oldu. Hepinize görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Bye. Beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bye.